Merhaba arkadaşlar, ben belgoturk. Evet, bugün sizlerle beraber tam tamına 8. gülmeme challenge'ımızı yapacağız. Cumali Ceber videoları olacak. Halil Söyletmez'in videoları olacak arkadaşlar. Tabii bu kez kolayla yapacağız. O kadar çok istek geldi ki kolayla yapacağız arkadaşlar. Daha hiç kolayla challenge yapmayı denemedim. Aslında ilk önce kolayla aramdaki ilişkiden bahsedeyim sizlere. Normal genel hayatta ben kola kullanmam, kola içmiyorum. Gazozlu içecekleri pek sevmiyorum arkadaşlar, spor yaptığım için. Ve bazı kardeşlerimiz bana şu şekil yorumlar yazmış. Mesela demir kıran kolayla yapsın daha iyi olur. Zeynep Önder adamı öldürmeye kastınız mı var? Gülerken burnundan çıkınca çok can yakıyormuş gibi yorumlar geldi arkadaşlar. <laughs> Cidden bu yorumları okurken vazgeçmek geldi içimden. Fakat vazgeçmeyeceğiz. Kolayla yapacağız. Siz de benimle birlikte yapabilirsiniz. Amaç budur. Kolayı ağzıma alacağım. Ondan sonra gülmemeye çalışacağım. Gülersem herhalde canım çok yanacak. Zaten kolayı içince bile nadiren hıçkırık vesaire tutuyor. Ben cidden kolayla aram hiç iyi değil ama bakalım nasıl bir challenge olacak bu. Bu arada arkadaşlar bu tür videoların daha çok gelmesi için like butonuna basmayı da unutmayın ve altta gördüğünüz gibi isimleriniz geçiyor. Eğer senin de orada isminin geçmesini istiyorsan videonun açıklama kısmına bir göz atabilirsin. Hadi arkadaşlar kolayı ağzıma alıyorum. Bu arada bu kolayı Allah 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 Allah. Vallahi iyi başlıyoruz bile. Kola bayağı sallanmış. Bu arada bu kolayla bir şey anlatacağım sizlere. Cidden bunu alırken kazığı yedim arkadaşlar. 1,50 euro'ya aldım. Yani TL olarak kaç ediyor? 6, 7,5-8 TL'ye aldım arkadaşlar. Bir şu gördüğünüz kolay. Yani kazığı yedim. Cidden kazığı yedim. Neyse başlayalım videoyu.
Acı acı.
Baba kalk kalk, deprem oluyor, kalk.
Ulan ne depremi? Ulan ilk yardım çantası nerede?
<laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Allah seni alsın. Allah seni alsın. Şaka yaptım, şaka yaptım. Puh, şerefsiz. Ulan hele Ceylan'ı nasıl yediler ya?
Baba bu telefondan çok sıkıldım. Bana iPhone 6 Plus alır mısın?
Ne alayım?
iPhone 6 Plus.
Foloflas nedir? Siktir git Çetin eniştene yardım et, Allah senin belanı versin şerefsiz. Kalk nalbura çivi al. Puh, Allah Ulan hadi kalk seni tiyatroya götüreyim, hadi kalk.
İyi kanka, ne yapayım, evdeyim. Tiyatro ne ya? Tiyatro. Başımız entelektüel kesildi göt.
Ne?
Baba sana demedim o.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Şekmiş senin altının ortasına sıçsın. Şerefsiz. Puh. Ulan bu ne kadar büyüktür.
Baba ne yapıyorsun?
Ulan bu nedir?
Baba bit kulaklığım benim o ya. 1000 lira para verdim ben ona.
Kaç para verdin?
1000 lira.
Ha tamam. Allah senin belanı versin şerefsiz. 1000 lira vermiş. Bir de utanmadan söylüyor Allah senin belanı.
Oğlum bak bu kız taş gibi Bodrum'da bu sene. İlker'in arkadaşı bizim yazlıkta.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Baba vallahi Cüneyt'in telefonu.
Senin telefon.
Baba vallahi Cefer'in telefonu.
Cüneyt'in telefonu.
Allah senin belanı versin şerefsiz, Allah'ın belası. İtin dölü. Senin telefonun bana bu.
Baba Cevher onun.
Aferin tamam. Senin Allah belanı versin şerefsiz. Ulan helal olsun Arda Turan'a ya. Vallahi.
Baba, Cem'in sana selamı var.
Heh. Hangi cam lan?
Sibilcem. Bak burada.
Oh! Git Allah senin belanı versin. Şerefsiz benimle dalga mı geçiyorsun sen? Allah senin belanı versin. Şerefsiz.
Alo.
Ha?
Kızım neredesin? Sabahtan beri seni bekliyorum ya.
Yanlış numara yanlış.
Kızım bana oyun yapma ya.
Ulan yanlış numara kapat.
Gel.
Sen neredesin bu saate kadar?
Arkadaştaydım.
Saat kaç?
5:30.
Ah siktir git gel. Allah senin belanı versin.
Böyle yıkılmıyor adam mı? Çok ders çalıştım ya. Biraz takılayım.
Sen hani ödevini yapıyordun. Ha senin Allah belanı ver. Kalk siktir git, ben seni okula kendi tıraş oyna diye gönderdim. Allah senin belanı. Ulan ben bu numarayı nasıl değiştireceğim? Ulan Cüneyt hele bak.
Baba bir saniye. Kız arkadaşımla konuşuyorum ya.
Kalk siktir git, Allah senin belanı versin, bir şey diyorum şerefsiz. Şu numarayı kaydet, Çetin eniştenin yeni numarası. Şerefsizler. Ulan gönüllüler kazandı ya.
Baba hafta sonu Mertler'de kalacağım. 100 lira ateşlesene ya.
Kaç lira?
100 lira.
100 lira az değil mi oğlum?
Yo.
Bak siktir git, senin yüzüne sıçarım ha şerefsiz. Allah senin belanı, bir de benimle dalga geçiyor. Tüh, Allah seni alsın. Ulan tut tut.
Baba arabayı versene, caddeye gideceğim.
Nereye gideceksin?
Cadde.
Cadde. Bak siktir git, çok ben aç, ben yıkanacağım. Allah senin belanı cadde. Tüh, Allah seni alsın şerefsiz. Allah seni alsın. Sen neredesin?
Arkadaştaydım.
Saat kaç?
5:30.
Gel. Bak oğlum. Ben kalk siktir git şimdi kömürlükte yat. Şerefsiz, Allah senin belanı versin. Tüh. O kırmızılar Türkiye mi? Ulan Fatih Terim'e helal olsun ya.
Baba kız arkadaşım yemeğe götüreceğim de nereye götüreyim?
Ha. Nereye götüreceksin? Cehennemin dibine götür.
Yemeğe.
Bokumu yiyin. Allah senin belanı versin. Benim emekli maaşımla sen nereye götüreceksin? Bokumu yiyin, bokumu. Ulan Cüneyt beyaz futbolu aç hele, beyaz TV aç, başlayacağım.
Baba dizim başlayacak ama ya.
Sen ödevlerini yaptın mı?
Yaptım.
Kalk bir daha yap. Allah senin belanı versin şerefsiz. Dizisi başlayacakmış. Allah seni kahretmesin ya. Ulan tut tut.
Baba ne zaman bitecek? Kickbox'a gideceğim daha.
Nereye gideceksin?
Kickbox.
Kompost nedir? Siktir git Çetin eniştenden matkabak, Allah senin belanı versin Cüneyt. Tüh, Allah sizi alsın önümden. Komposta gidecek. Kompost ne? Ulan hele geyiğe ya.
Baba ben yarın okula gitmek istemiyorum.
Ha? Gitme oğlum. Gitme.
Teşekkür ederim baba.
Ben gideyim. Senin yerine de ben gideyim. Allah senin belanı versin. 7 milyarı ben boşuna veriyorum okula. Allah seni alsın. Tüh, Allah sizi. Ulan bu nedir lan? Ulan Cevher buraya gel.
Efendim babiş?
Bu nedir?
Noel ağacı baba.
Öyle hacı baba. Kalk iki rekat namaz kıl kalk. Abdest al. Allah senin belanı versin bu ağacı da.
Bu 750 milyon fatura nedir gelmiş bize?
Ya babiş bir saniye counter kasıyorum.
Kalk siktiri git, kalk kalk. Korktum. Oğlum vallahi unuttum, vallahi unuttum. Yemin ederim. Bu 750 milyon fatura nedir gelmiş bize?
Ya babiş bir saniye counter kasıyorum ya.
Kalk siktir git, Çetin enişten de Allah senin belanı versin, tuvaleti yıkayacağım.
Dövüyor lan. Babasını dövüyor.
Kantar kasıyormuş, olmazsa 100 kilo.
Ha dövmedi bu kez.
Allah senin ben şu faturayı...
Yalnızlık bir kadeh gibidir. Bazen içersin içersin bitmez.
Kalk siktir git bu ara kabloyu eniştene ver gel, Allah senin belanı versin şerefsiz.
Şuna şuna. Çocuk babasını dövünce bayılıyorum.
Allah seni alsın. Seni...
Arkadaşlar hepinize iyi geceler. Biz babamla televizyon keyfi.
Aslan geyiği nasılydı ya? Bu nedir?
Snapchat baba.
Snapchat nedir?
Arkadaşlar babam fazla bilmez.
Kalk siktir git ödevini yap, beni millete reklam etme, Allah senin belanı versin, burada bir tane vuracağım sana. Hele kalk, keşkeğin altını yak kalk.
Ya baba bir kere de McDonald's'tan yiyelim ya.
Nereden yiyeceksin?
McDonald's baba.
Ne bekledik lan, meçkanız nedir?
McDonald's.
Kalk siktir git yemeğin altını yak, senin Allah belanı versin. Dünyayı yedin zaten, meçkanız kaldı bir. Dünyayı yedin. Allah seni...
Oh my god.
Kalk bu psikoloji öğret bana, kalk kalk ayağa kalk. Ulan tutma tut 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 tut. Ulan Allah senin belanı versin. Ulan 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 ulan. Kız Hatice'm inci çal. Sen ne yapıyorsun?
Baba selfie çekiyorum.
Seyfi kim? Kalk siktiri git bu leğeni eniştene ver gel.
Baba! Baba!
Senin Allah belanı versin. Gece yatmaz sabah kalkmaz. Senin...
Baba kız arkadaşıma hediye alacağım da. Ne alayım?
Ne alacaksın?
Hediye.
Sen önce götüne don al, kalk siktir git benim seccadeyi getir. Sana var ya burada bir tane vurarım var ya. Allah senin belanı versin. Hayvan herif. Benim... Sana, bana bak bana bak, sen benim kontrolleri sen mi yedin?
Ne alaka ya?
Ne alaka ya? Sen benim bir de yemek yiyorsan benim bokumu ye, bokumu. Allah senin belanı versin, bu kontrollerin hepsini sen yedin. Seni var seni doğuracağım o peçeteye.
<clears throat> Arkadaşlar ağza dişlerim sarardı bakın. Vallahi dişlerim sarardı 2 saniyede. Aman Allah'ım. Arkadaşlar dişlerime bakın. Oğlum ben dişimi fırçal... <coughs> Üzerim mahvoldu, yer mahvoldu. İyi ki bilgisayarımın üzerine şey koydum. Öylece çünkü şeker yapışırsa bilgisayar klavyeleri hayvan yer. Arkadaşlar çok komikti ya. Kendimi zor tuttum. Hele o çocuğun <laughs> babasına dövme sahnesine bayıldım. Cidden çok güzel videolardı arkadaşlar. Bu challenge'ı da başaramadım. 8 challenge oldu. Hiçbirini başaramadım maalesef. Kahretsin, hepsinde gülüyorum. Bilmiyorum arkadaşlar, gülmeyi seviyorum. Çok gülüyorum. Bu arada karnım şişti, ağrıyor ya. Valla göbeğim ağrıyor arkadaşlar. Dişlerim sarardı. Bu challenge bana biraz zararlı çıktı daha doğrusu.
Hemen şu an videoyu kapatacağım. Dişimi fırçalayacağım. Bu arada unutmayın böyle videolar için Allah şükür yarabbim. Genirdim arkadaşlar. Evet. Böyle videolar için <laughs> arkadaşlar like butonuna basıp abone olmayı da unutmayın lütfen. Bu arada 2000 like olursa cidden çok mutlu olurum ve altta isminizin geçmesini istiyorsanız videonun açıklama kısmını okuyun. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Merhaba arkadaşlar, ben belgoturk. Evet, bugün sizlerle beraber tam tamına 8. gülmeme challenge'ımızı yapacağız. Cumali Ceber videoları olacak. Halil Söyletmez'in videoları olacak arkadaşlar. Tabii bu kez kolayla yapacağız. O kadar çok istek geldi ki kolayla yapacağız arkadaşlar. Daha hiç kolayla challenge yapmayı denemedim. Aslında ilk önce kolayla aramdaki ilişkiden bahsedeyim sizlere. Normal genel hayatta ben kola kullanmam, kola içmiyorum. Gazozlu içecekleri pek sevmiyorum arkadaşlar, spor yaptığım için. Ve bazı kardeşlerimiz bana şu şekil yorumlar yazmış. Mesela demir kıran kolayla yapsın daha iyi olur. Zeynep Önder adamı öldürmeye kastınız mı var? Gülerken burnundan çıkınca çok can yakıyormuş gibi yorumlar geldi arkadaşlar. Cidden bu yorumları okurken vazgeçmek geldi içimden. Fakat vazgeçmeyeceğiz. Kolayla yapacağız. Siz de benimle birlikte yapabilirsiniz. Amaç budur. Kolayı ağzıma alacağım. Ondan sonra gülmemeye çalışacağım. Gülersem herhalde canım çok yanacak. Zaten kolayı içince bile nadiren hıçkırık vesaire tutuyor. Ben cidden kolayla aram hiç iyi değil ama bakalım nasıl bir challenge olacak bu. Bu arada arkadaşlar bu tür videoların daha çok gelmesi için like butonuna basmayı da unutmayın ve altta gördüğünüz gibi isimleriniz geçiyor. Eğer senin de orada isminin geçmesini istiyorsan videonun açıklama kısmına bir göz atabilirsin. Hadi arkadaşlar kolayı ağzıma alıyorum. Bu arada bu kolayı Allah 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 Allah. Vallahi iyi başlıyoruz bile. Kola bayağı sallanmış. Bu arada bu kolayla bir şey anlatacağım sizlere. Cidden bunu alırken kazığı yedim arkadaşlar. 1,50 euro'ya aldım.
Siktir git Çetin eniştenden Allah senin belanı versin.
<laughs> Dövüyor lan. Babasını dövüyor.
Tuvaleti yıkayacağım. Mantar kasıyormuş.
Ha, dövmedi bu kez.
Olmazsa 100 kilo. Allah senin ben şu faturayı...
Yalnızlık bir kadeh gibidir. Bazen içersin içersin bitmez.
Kalk siktir git bu ara kabloyu eniştene ver gel.
Şuna şuna.
Allah senin belanı versin.
Çocuk babasını dövünce bayılıyorum.
Şerefsiz. Allah seni alsın. Seni...
Arkadaşlar hepinize iyi geceler. Biz babamla televizyon keyfi.
Aslan geyiği nasılydı ya? Bu nedir?
Snapchat baba.
Lan Snapchat nedir?
Arkadaşlar babam fazla bilmez.
Kalk siktir git ödevini yap. Beni millete reklam etme. Allah senin belanı versin. Burada bir tane vuracağım sana. Hele kalk keşkeğin altını yak kalk.
Ya baba bir kere de McDonald's'tan yiyelim ya.
Nereden yiyeceksin?
McDonald's baba.
Ne bekliyorsun lan meçkanız nedir?
McDonald's.
Kalk siktir git yemeğin altını yak, senin Allah belanı versin. Dünyayı yedin zaten, meçkanız kaldı bir. Dünyayı yedin. Allah seni...
Oh my god.
Kalk bu psikolojisi öğret bana, kalk kalk ayağa kalk. Ulan tutma tut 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 tut. Ulan Allah senin belanı versin. Ulan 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 ulan. Kız Hatice'm inci çal.
Sen ne yapıyorsun?
Baba selfie çekiyorum.
Seyfi kim? Kalk siktiri git bu leğeni eniştene ver gel.
Baba! Baba!
Senin Allah belanı versin. Gece yatmaz sabah kalkmaz. Senin...
Baba kız arkadaşıma hediye alacağım da. Ne alayım?
Ne alacaksın?
Hediye.
Sen önce götüne don al, kalk siktir git benim seccadeyi getir. Sana var ya burada bir tane vurarım var ya. Allah senin belanı versin. Hayvan herif. Benim... Sana, bana bak bana bak, sen benim kontrolleri sen mi yedin?
Ne alaka ya?
Ne alaka ya? Sen benim bir de yemek yiyorsan benim bokumu ye bokumu. Bak oğlum ben kalk siktir git şimdi kömürlükte yat. Şerefsiz Allah senin belanı versin. Puh. O kırmızılar Türkiye mi? Allah Fatih Terim'e helal olsun ya.
Baba, kız arkadaşım yemeğe götüreceğim de nereye götüreyim?
Ha. Nereye götüreceksin? Cehennemin dibine götür.
Yemeğe.
Bokumu yiyin. Allah senin belanı versin. Benim emekli maaşımla sen nereye götüreceksin? Bokumu yiyin bokumu. Ulan Cüneyt beyaz futbolu aç hele, beyaz TV aç başlayacağım.
Baba dizim başlayacak ama ya.
Sen ödevlerini yaptın mı?
Yaptım.
Kalk bir daha yap. Allah senin belanı versin şerefsiz. Dizisi başlayacakmış. Allah seni kahretmesin ya. Ulan tut tut.
Baba ne zaman bitecek? Kickboksa gideceğim daha.
Nereye gideceksin?
Kickbox.
Kompost nedir? Siktir git Çetin eniştenden matkabak Allah senin belanı versin Cüneyt. Puh, Allah sizi alsın önümden. Komposta gidecek. Kompost ne? Ulan hele geyiğe ya.
Baba ben yarın okula gitmek istemiyorum.
Ha? Gitme oğlum. Gitme.
Teşekkür ederim baba.
Ben gideyim. Senin yerine de ben gideyim. Allah senin belanı versin. 7 milyarı ben boşuna veriyorum okula. Allah seni alsın. Puh, Allah sizi. Ulan bu nedir lan? Ulan Cafer buraya gel.
Efendim babiş?
Bu nedir?
Noel ağacı baba.
Öyle hacı baba. Kalk iki rekat namaz kıl kalk. Abdest al. Allah senin belanı versin bu ağacı da. Bu 750 milyon fatura nedir gelmiş bize?
Ya babiş bir saniye counter kasıyorum.
Kalk siktiri git. Kalk kalk. Korktum. Oğlum vallahi unuttum. Vallahi unuttum. Yemin ederim. Bu 750 milyon fatura nedir gelmiş bize?
Ya babiş bir saniye counter kasıyorum ya.
Yani TL olarak kaç ediyor? 6, 7,5-8 TL'ye aldım arkadaşlar. Bir şu gördüğünüz kolay. Yani kazığı yedim. Cidden kazığı yedim. Neyse başlayalım videoyu.
Ulan acı acı.
Baba kalk kalk, deprem oluyor, kalk.
Ulan ne depremi? Ulan iki adım çantası yırttı.
Şaka yaptım, şaka yaptım.
Allah senin belanı versin şerefsiz. Allah seni alsın. Allah seni alsın. Çeke yaptım, çeke yaptım. Puh, şerefsiz. Ulan hele Ceylan'ı nasıl yediler ya?
Baba bu telefondan çok sıkıldım. Bana iPhone 6 Plus alır mısın?
Ne alayım?
iPhone 6 Plus.
Foloflas nedir? Kalk siktir git Çetin eniştene yardım et. Allah senin belanı versin şerefsiz. Kalk nalbura çivi al. Puh, Allah
İyi kanka ne yapayım, evdeyim.
Ulan hadi kalk seni tiyatroya götüreyim hadi kalk.
Tiyatro ne ya? Tiyatro.
Başımız entelektüel kesildi göt.
Ne?
Baba sana da...
Allah senin belanı versin şerefsiz. Şerefsiz senin altının ortasına sıçsın. Şerefsiz. Ula bu ne kadar büyüktür.
Baba ne yapıyorsun?
Ula bu nedir?
Baba bit kulaklığım benim o ya. 1000 lira para verdim ben ona.
Kaç para verdin?
1000 lira.
Ha tamam. Allah senin belanı versin şerefsiz. 1000 lira vermiş. Bir de utanmadan söylüyor. Allah senin belanı.
Oğlum bak bu kız taş gibi Bodrum'da bu sene. İlker'in arkadaşı bizim yazlıkta.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Baba vallahi Cüneyt'in telefonu.
Senin telefon.
Baba vallahi Cefer'in telefonu.
Cüneyt'in telefonu.
Allah senin belanı versin şerefsiz Allah'ın belası. İtin dölü. Senin telefonun mu lan bu?
Baba Cevher onun.
Aferin tamam. Senin Allah belanı versin şerefsiz. Ulan helal olsun Arda Turan'a ya. Vallahi.
Baba, Cem'in sana selamı var.
Heh. Hangi cam lan?
Sibelcan. Bak burada.
Bak git Allah senin belanı versin şerefsiz. Benimle dalga mı geçiyorsun sen? Allah senin belanı versin şerefsiz.
Alo.
Ha?
Kızım neredesin? Sabahtan beri seni bekliyorum ya.
Yanlış numara yanlış.
Kızım bana oyun yapma ya.
Ulan yanlış numara kapat.
Gel.
Sen neredesin bu saate kadar?
Baba arkadaştaydım.
Saat kaç?
5:30.
Ah siktir git. Gel. Allah senin belanı versin.
Böyle yıkılmıyor adamlar. Çok ders çalıştım ya. Biraz takılayım.
Sen hani ödevini yapıyordun. Ha senin Allah belanı ver. Kalk siktir git ben seni okula kendi tıraş oyna diye gönderdim. Allah senin belanı. Ulan ben bu numarayı nasıl değiştireceğim? Ulan Cüneyt hele bak.
Baba bir saniye. Kız arkadaşımla konuşuyorum ya.
Kalk siktir git Allah senin belanı versin bir şey diyorum şerefsiz. Şu numarayı kaydet Çetin eniştenin yeni numarası. Şerefsiz hele. Ulan gönüllüler kazandı ya.
Baba hafta sonu Mertler'de kalacağım. 100 lira ateşlesene ya.
Kaç lira?
100 lira.
100 lira az değil mi oğlum?
Yo.
Bak siktir git senin yüzüne sıçarım ha şerefsiz. Allah senin belanı bir de benimle dalga geçiyor. Puh, Allah seni alsın. Ulan tut tut.
Baba arabayı versene, caddeye gideceğim.
Nereye gideceksin?
Cadde.
Cadde. Bak siktir git çok ben aç ben yıkanacağım. Allah senin belanı cadde. Puh, Allah seni alsın şerefsiz. Allah seni alsın. Sen neredesin?
Arkadaştaydım.
Saat kaç?
5:30.
Gel.